Hallo, das ist Pasha. Pasha, wie geht's dir? Woher kommst du? Wo wohnst du? O öğrenmemiş olabilir ama siz öğrenmiştiniz. Bir önceki videomuza göz atabilirsiniz. Bu videomuzda Almanca kişi zamirlerini, ayrıca W-Fragen dediğimiz W V harfiyle başlayan soru kalıplarına bir göz atacağız. Evet, Personalpronomen. Ich, siz biliyorsunuz ich, ich, ben. Du, sen. Arkadaşlar er, sie, es üçüncü tekil şahıs olan o anlamına gelir. Er erkekler için o, sie kızlar için o, es cinsiyetsiz ya da nötr varlıklar için o. Arkadaşlar er, sie, es'i şimdilik İngilizce'deki he, she, it gibi düşünebilirsiniz. Yani Ahmet yerine ben kısaca ne diyebilirim?
Ne deriz hocam?
Er.
Doğru ya.
Ayşe için kısaca ne diyebiliriz?
Sie mi hocam?
Evet, sie diyebiliriz. Wir, biz. Wir, biz. Ihr, siz. Sie, onlar. Bir sie daha var. O da nezaket formu olan sie, yani siz. Daha önceden bahsetmiştim arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Almanlar zamirleri sıralarken ekstra sie nezaket formunda eklemişler. Soru formları nasıl görüyorduk? Bir du'yla bir sie ile. Bir sen formuyla bir siz formuyla. Var mı bir sorunuz?
Hocam üç tane Sie var. Biz bunu nereden anlayacağız?
Bu soruyu soracağınızı tahmin ediyordum. O yüzden renkli yazdım. Arkadaşlar bunun farkını bir iki yolla anlayabiliriz. En basitini söyleyelim. Örnek verelim. Ayşe sınıfta oturuyor. O çok üzgün. Arkadaşlar bunu Almanca ifade ederken oradaki o bu sie'lerden hangisi?
Kız olan Sie mi hocam?
Evet doğru. Ya richtig. Bir örnek daha verelim. Sınıfta çok gürültü vardı. İçeri girdim, öğrenciler varmış. Onlar kavga ediyorlardı. Buradaki onlar hangi sie?
Hocam şu çoğul Sie'si mi?
Evet, aynen o. Ja genau. Richtig. Bir tane daha izinsiz biri içeri girdi. Siz kimsiniz? Buradaki siz hangi sie?
Hocam bunu biliyorum, durun. Nezaket şeysi mi?
Evet, ona Höflichkeitsform diyoruz. Höflichkeitsform, nezaket formu.
Ve hatırlarsanız nezaket formu için şunu söylemiştik. Sie nerede olursa olsun cümlenin başında, ortasında, sonunda hep büyük yazılır. Evet arkadaşlar, kişi zamirlerini gördük. Hadi bir tekrar edelim. Ich, ben, du, sen, er, erkek için o, sie, kız için o, es, cinsiyetsiz ya da nötr varlıklar için o, wir, biz, ihr, siz, sie, onlar, sie, nezaket formu olan siz. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar birkaç tane soru kalıbı gördünüz. Şimdi onlardan daha fazlasını göreceksiniz. Ama bu bir genel bilgi. Türkçesiyle birlikte veriyorum. Daha sonra siz bunlardan nasıl soru oluşturulacağını öğreneceksiniz. Arkadaşlar, soru kalıpları sadece bu kadardan ibaret değil. Biz en yaygın olanını seçtik. Wie, nasıl? Wie heißt du? Wie heißt du? Hatırladınız mı? Wer? Wer bist du? Kim? Wer bist du? Wo? Wo wohnst du? Nerede? Wo wohnst du? Woher kommst du? Nereden? Wohin? Wohin? Nereye? Wohin? Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Was? Was? Ne? Was ist das? Bu nedir? Wann? Wann? Ne zaman? Wann? Wann gehst du? Ne zaman gidiyorsun? Warum? Warum? Neden? Warum gehst du? Warum gehst du? Neden gidiyorsun? Wen? Kimi? Wen? Wen liebst du? Wen liebst du? Kimi seviyorsun? Wem? Kime? Wem? Wem gehört das? Bu kime ait? Welche? Hangi? Welche Farbe ist das? Hangi renk bu? Wie viel? Wie viel? Ne kadar? Ne kadar? Wie viel kostet das? Bunun fiyatı ne kadar? Sadece bu kalıplarla sorular oluşturulmuyor. Ama biz bugün neler öğrendik neler.
Hocam neler öğrendik?
Aa!
Ölmem mi
Beni taşlara vurun. Arkadaşlar sinirlendirmeyin beni, sabahtan beri ne yapıyoruz? Evet, bugün biz şahıs zamirlerini öğrendik. Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve nezaket formu olan sizi öğrendik. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın, olur mu? Ciao.